Bir köpeğim vardı. Paşa öldü. Sonra bir köpeğim daha vardı. Ona buraya mezar hazırladım. Öldü diye yorumları yazın lütfen. Öldü maalesef. Kral öldü. Ve burada da yeni iki köpeğim olmuştu. Onlara kulübe yaptım. Eşyalarını koydum. Ama sıçtığım lama ve tüccar takas yaparken köpeğimin yanlışlıkla tüccara vurması yüzünden lama ona tükürüp öldürdü. Ve yapma lan. Ve iki köpeğim de öldü. Şimdi onlardan intikam alacağım. Ama bu videoya beş like at. Bu videoya bir an like gelsin. Direkten onlardan intikam alacağım. Bu arada şunları söyleyeyim. Gezgin tüccar ee, ve gezgin tüccar, tüccar lama. Öldüreceğimiz şeyler tüccar lama, Wither iskelet ve iskelet. Bunlarla yarın görüşeceğiz. Bundan sonra elçimiz ok, kılışma dil, konuşma dilimiz kılıçtır. Sen ahaliye zulmettiniz ve buraya lav havuzunu hazırlayacağım. Hatta ve hatta Wither'ı boşluğa atacağım. Ve buraya da bir lav havuzu yapacağım. Kendileri kaşındılar. Siz benim köpeğimi öldürürseniz ben de sizi öldürürüm. Siz burada durun bakayım şimdilik. Ve buraya da şimdilik Wither'ları atıyorum. Sen de yürü git lan. Sizin yüzünüzden oldu bir de. Sıçtıklarımın lamaları. Yürüyün gidin. Devamı yarın. Görüşürüz.